Dicle, kızım. Şamuz'la Kerim gitti, biz hala çıkamadık ya.
Çıktım ana, çıktım. Ay, nevaleyi koyduğun torba yırtıldı. Ben de bu sepeti aradım 40 saat.
O ne öyle Dicle? Gören de Kerim'in deneme maçına değil pikniğe gidiyor sanacak.
Ha, ben seni görürüm orada. Heyecandan miden kazındı mı sepete dalmayasan.
Hakikat ya, heyecan şimdiden bastı. Bir dolma atayım ağzıma.
At at, sen için ya ne yapıyorsun? Ana al şunu, çantama alacağım.
Allah'ım torunumun yüzünü kara çıkarma ya Rabbim.
Kalıbımı basarım. Bu oğlan bu alemin en büyük golcüsü olacak.
Amcasına çekmişse yeğenim tabii öyle olacak. Dicle, küçükken mahalle maçlarında golleri hep ben atıydım. File dayanmıyordu bana fiye. Şu geliydi hop, vurdum mu gol.
Ama dikkat et, havuza düşmesin topun ha.
Oğlum hadi.
Dicle ya.
Oğlum senin kale dediğin iki taşın arasıydı böyle. Sen orada durmazdın.
Ya ana.
He, yakalayamadığı topları mükemmel toplardı. Değil.
Ya Dicle'm bakma yanlış hatırlıyorlar, yaşlıylar. Yoksa ben gençliğim de.
Ya tabii kocacığım, ben biliyorum senin forvartlığını ne demekse.
Kerim, ben senden özür diliyorum.
Biz centilmen futbolcularız değil mi? Ben de senden özür dileyim.
Bravo! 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 Kerim çıktı sahaya, Kerim çıktı sahaya, golleri de atmaya, golleri de atmaya. Bravo Kerim! Bravo Kerim! Kerim!
Hadi Kerim, hadi aslanım. Geç onu, geç onu da. Geç, gir, gir, gir. Ceza sahasına gir oğlum.
Silkif, Allah koruya, o ne biçim dua öyle? El kadar çocuğa cezayla gol attırırsan. Girme, girme, güzellikle at o golünü.
Kerim gol gol gol. Şampiyonluk geliyor. Kerim gol gol gol. Şampiyonluk geliyor.
Aferin Kerim, aferin.
Gol! Gol! Oğlum. Koçum benim. Koçum benim aslanım. Hadi koçum.
Oldu demek ha Kerim? Aferin benim aslan yeğenime. Ben biliyordum zaten senin seçileceğini. Ya keşke yarın sınavım olmasaydı da ben de gelebilseydim ya.
Olsun. Ben de burada gösteririm sana tom golleri.
Hadi.
Bak.
Oğlum lamba gidiydi ama.
Vaş anam, nasıl yakaladın kedi gibi ha.
Ve yastık Panter Ayşe'nin ellerinde kalıyor.
Ne oluyor size karı koca? Bütün hayvanatı sıfatın bellediniz.
Anam Allah.
Ellen tesadüfen tuttun. Benim yakalamam daha iyiydi.
Ha.
Ben meseleyi çözmüşüm. Şimdi bizim takım kalesine de koyacaksın bir kadın. Yanına da bol miktarda kırılacak eşya. Birinci ligden direkt Süper Lig'e.
Bence aramızda en iyi oynayan Kerim. Hatta belki bir gün Paris Saint-Germain'e bile transfer olabilir.
Bana ne? Ben gitmem Fransa'ya. Ama benim gittiğim takıma transfer olabilirsin. Tribünlere tabii.